Bu borcun e, artmasına sebep olan e, şeylerden biri, yani biz kaynak arayışına girdik. Yani bir şeyler en azından, yani burada açık söylemem lazım. Maaşı ilk geldiğim gün maaş ödemek durumundaydım. Ve maaşı inanın gene bu çekilen krediden seksen beş milyonu kredi ödeyerek, krediyi kullanarak ödedik.
Abi yakıt ben Malatya Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısındayım.
Yoksa e, personelimize maaşı ödeyemeyecektik.
Hmm.
Dolayısıyla ne yapabiliriz? Bunu nasıl aşabiliriz?
Allah razı olsun.
Arayışına geçtim. Ya dedik ki gayrimenkullerimiz nelerdir? Bunlardan birkaç tane satabilirsek e, belki e, durumu düzeltiriz. En azından rutinlerimizi şey yaparız. Ankara'yla e, temasa geçip orada kaynak gelene kadar en azından bunlarla ilgili bir e, başlangıç yapmış oluruz diye düşündük. Ama maalesef burada da tabii bir kaynak bulamadık.